Herkese merhaba. Mes Magazin'le haftanın bomba olayları yine karşınızda. 1,5 yıldır hayatında kimse olmayan Tuba Büyüküstün son dönemde sosyal medya hesabından duygusal anlamda çok derin mesajlar içeren paylaşımlar yapıyor. Peki Tuba bu sözleri kime yazıyor? Herkes Serenay'ın son aşkı olan Umut Evirgen sanıyordu. Ancak magazin kulislerinde bambaşka bir isim dolaşıyor. Az sonra o ismi açıklayacağım. Bir diğer konu ise PınarDeniz ile KaanUrgancıoğlu aşkı. Yiğit Kirazcı'dan ayrıldıktan sonra Pınar ile Kaan arasında neler oldu? Ve Mes Magazin başlıyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
2011-2017 yılları arasında Onur Saylak ile evli kalan ve ikiz kız çocuklarını dünyaya getiren Tuba Büyüküstün özel hayatında aradığı aşkı bir türlü bulamadı. Onur Saylak ile yaptığı evliliğin dışında Umut Evirgen, Sami Saydam, Bülent İnal, Saygın Soysal ve Cansel Elçin gibi isimlerle de aşk yaşayan Büyüküstün, o aşık olduğum adam, beni güldüren, hafif hissettiren, ait hissettiren adam artık yok açıklamasıyla son günlerde kafaları karıştırıyor. Peki pişmanlık anlatan bu sözleri kime yazıyor? Tuba son olarak Umut Evirgen ile aşk yaşadı. O sözlerin ise Umut'a yazıldığı yönünde iddialar vardı. Ancak işin aslının öyle olmadığı magazin kulislerinde yer almaya başladı. Hatırlarsanız Sami Saydam Tuba Büyüküstün ile ayrıldıktan sonra 2 yıl masal gibi bir aşk yaşadık. Tuba Büyüküstün'e 2 kez evlenme teklifi ettim ama kabul etmedi. Trajik bir son yaşadık. Ayrılık insanın gerçekten canını çok acıtıyor demişti. Tuba Büyüküstün'ün 2008-2010 yılları arasında aşk yaşadığı Sami Saydam ile geçirdiği güzel günleri unutamadığı, hatta yıllar önce Sami'nin kendisine yaptığı evlilik teklifini kabul etmediği için şimdilerde duygusal anlamda kendisiyle yüzleştiği kulağımıza geldi. Son dönemde şairane sözleriyle gündeme gelen Tuba önümüzdeki günlerde neler paylaşacak hep birlikte göreceğiz. Gelelim Pınar ile aşk adam Kaan'a. Aynı projede yer alan ikili son dönemin çok yakıştırılan partnerlerinden. Meslektaşı Yiğit Kirazcı ile 7 aylık bir ilişki yaşayan Pınar sık sık Kaan ile gündeme geliyor. Nedeni de ikilinin birbirine yakıştırılması. Peki Pınar ile Kaan gerçek hayatta sevgili mi? İki oyuncu da her ne kadar aşk yok dese de Yiğit ile ayrıldıktan sonra aralarında bir yakınlaşma başlayıp başlamadığı merak ediliyor. Ve Pınar katıldığı bir ödül töreninde merak edilen konuya yanıt verdi. Kaan'la çok iyi anlaşıyoruz. Belli bir yıl geçtikten sonra birbirimizi daha iyi tanımaya başladık. Bu yüzden de çok güzel bir frekansımız var. Bu da seyirciye geçiyor. Bundan dolayı da çok mutluyuz ama arkadaşız diyen Pınar her ne kadar arkadaşız açıklaması yapsa da sosyal medyada şimdilik nidaları atılıyor. Kim bilir, belki bu arkadaşlık zamanla aşka dönüşür. Peki sizce dönüşür mü? Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bomba haberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Mes Magazin'de kalın.